Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber adı Galatasaray'la anılan ee, Daichi Kamada'nın kariyerini anlatacağım. Ama anlatmadan önce sizlere ilk kanını göstereceğim arkadaşlar. Aşağı toplu kısmına da katılmayı unutmayın. E, çünkü buraya yazdığımı biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar ilk kanalımda YouTube'luğu beş insanı bırakayım mı bırakmayayım mı? E, bırakma, devam et, bırak, veda et demişim arkadaşlar. Ee, Ömer Arkadaş kankimin kanalını da göstermesem olmaz. Topluluk kısmına madem uğradım. Evet, Ömer Arkadaş kankimin kanalını da göstereyim şöyle. Abdullah kanalı aşağılarda zaten. Evet, Abdullah kanalı da burada arkadaşlar. Arkadaşlar beş insanla YouTube'u ya bırakacağım ya da ara vereceğim ya da bilmiyorum, bakacağım artık. Abdullah kanalı da burada. Sami Z. Bayramdan sonra ya e, video çekmeye devam edecek ya da kendisine yeni kanal açacak. Zaten ikinci kanalı var da ilk kanalı birazcık şey. O yüzden arkadaşlar Sami Mezze'de inşallah bakalım geri döneceğini düşünüyorum bayramdan sonra. <clears throat> Evet, Adaşımın kanalı da burada gördüğünüz üzere. Evet, burada gördüğünüz üzere. Ve burada. Ve burada. Evet. Transfer sitelere başla abi, adamdır, adamdır. beş gün önce video atmış en son. Bilal M Z. O bayram adamın kralı. E, bayramdan sonra ya e, YouTube'u bırakacak ya da kendisine yeni kanal açacak. Tam YouTube'u bıraktığını açıklamadı Bilal M Z.
Evet, Tayfun Dereli. Adamın kralı. Evet, gördüğünüz üzere en son yedi gün önce video atmış. Arada bir e, short videoları da paylaşıyor. Yani kısa videolar falan da paylaşıyor. M N S şey e, Onur M N S'nin kanalı arkadaşlar bu. E R Odin. Yaklaşık sekiz gündür de video atmıyor. Evet, hücum attı zaten kralı. Bir gün, bir gün önce atmış en son videoyu. Enes Futbol. Evet, pardon arkadaşlar, birazcık girdim. O da bir gün önce video atmış ama seviyorum. Evet, Serhat abi de adamın kralı. Evet, en son dün atmış videoyu. Buradan tanıtacağım yok galiba. Hemen hemen tanıttım. Hı. Hemen ikinci kanalımı da göstereyim. Ondan sonra videomuza devam ederiz. İkinci kanalımda o kadar da fazla izlenmiyor. İlk kanalım izleniyor ama ikinci kanalım niye o kadar az izleniyor ya? Neyse. Şimdi hadi Galatasaray'dan anlayan futbolcuyu anlatacağım. Ee, evet adı dediğim gibi Galatasaray'da çok anılıyor. Bu sene Lazio'da bir şey yapamadı kendisi. Ee, on numara forvet arkası merkez orta saha oynuyormuş. Ee, bir seksen dört boyu var. Japon milli takımında iyi oynuyor ama Lazio'da niye o kadar iyi değil? Ben ona şaşırdım. otuz milyon piyasa değeri var. on beş milyon liraya kadar düşmüş. Kariyerine <coughs> Higashiyama S S takımına başlıyor. Sonrasında Sagan Tosu'ya transfer oluyor. Sonrasında Frankfurt'a transfer oluyor. Sonrasında Düren takımına kiralanıyor. Sonrasında Frankfurt'a geri dönüyor. Kiralıktan geri dönüyor. Sonrasında Lazio'ya transfer oluyor bedelsiz olarak. <clears throat> Bu sezon yirmi sekiz maçta bir gol, bir asist, bir kez de sarı kart, e, bin, bin yüz yirmi dört dakika sahada kalmış arkadaşlar. on numara merkez <laughs> sağ oynuyor daha çok. Ee, yüz kırk sekiz maçta kırk dokuz gol, kırk altı asist, on yedi sarı kart, on yedi bin iki yüz kırk bir dakika sahada kalmış. Ee, Süper Lig'e gelirse çok iyi katkı sağlar bir Beşiktaş olarak. Ee, Rafa Silva henüz belli değil. Adı Beşiktaş'ımızda da alıyor. Ee, Avrupa'dan birkaç tane takımı da var. Insigne'nin durumu belli değil. Ee, Galatasaray şimdi Kamada'yı istiyor. Bakalım e, Kamada transferi gerçekleşecek mi? Daichi Kamada transferi. Bekleyip görmek lazım. O zaman yarınki transferler videosunda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.